Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tukan'ı mutasyona uğratacağım. Arkadaşlar bu arada size bir şey de göstermek istiyorum. Arkadaşlar bana şöyle pet çıktı. Şahin diye bir tane böyle. Şahin arkadaşlar. Bir de şöyle bir pet çıkmıştı göz bozayı diye. Bozayısı. Bir de keseli sıçan diye bir pet çıkmıştı. Nerede? Ha, şuradaymış. Böyle bir keseli sıçan. Böyle. Şimdi gidelim arkadaşlar. Tukan'ı büyütelim. Ben de şuradan şöyle hemen Tukan'ı çıkarayım. Hoppala şak. Şimdi gidelim. Arkadaşlar yarın tahminen restoran evini alacağım. Ah, suya girdim bir anda. Arkadaşlar buraları kesebilirsiniz. Bir şey demeyin. Ah! Bugünlerde çok fazla video çekmediğim için birazcık video çekme potansiyelim kaybolmuş olabilir. Şimdi şunları birleştirelim. iki bin beş yüz para vermeyeceğim. En son verdik, ne olduğunu gördünüz. O videoyu izlediyseniz. Ne olabiliyormuş? Abi ne olur bir kez gökkuşağı olsun. Pıtırcık gibi olma ne olur ya. Oo. Ve bum. İşte bu sonunda. Aa sonunda. İşte gökkuşağı Tukan. Yeah, yeah. Tukan'ın adını artık koyacağım. Arkadaşlar çok güzel. Aa, aa. Çok güzel. Çok güzel. Arkasından gökkuşağı da çıkarıyor. Bunu çok seviyorum. Bakın. Artık şurada ne diyor arkadaşlar? Tukan için. Şuralara gel. Enderlere gelin. Ne kadar Ve abi çok güzel. Aa, artık hep bununla gezerim. Ay, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bunu bir tane alsam ya. Şu an sadece bende olmayan buradaki tüm petler var. Sadece bir tanesi yok. Şu tavşan. Onu da çıkarmaya çalışırım. Ama daha sekiz gün varmış. Yani sıkıntıya girmeye gerek yok. Şöyle hemen dışarıya çıkalım. Arkadaşlar çok güzel. Vay. En güzel pet on üstünden on veriyorum. Çünkü gökkuşağı petlerini seviyorum. Bir de galaksi arası petler çok güzel gözüküyor. Abi müthiş. Şimdi eve gidip videomuzu bitirelim. Yani bu video sadece dönüştürüyorduk ya. Çok fazla bir şey yok. Bir de bana çıkan petleri falan gösterdim o kadar. Bu arada arkadaşlar her gün abonelerimiz yükseliyor. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi videomuzu bitirelim o zaman. Gökkuşağı Tuğkan adını ben bunu koyacağım. Bakacağım. Yani arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.